Amsterdam'da sokak lezzetleri.
Evet, deniyoruz şimdi. Stroopwafel girmişken deneyelim dedik.
Hobes Waffle'mış.
Ne?
Hobbs, Hobjes Waffle.
Hobbies Waffle.
Yani değişik bir söylenişi var.
Peki.
Şurası Landskrom'un önerilen yer bunun yapıldığı.
Kadıncağız bize bunu gösterdi.
Evet. O zaman hemen deneyelim.
Tamam, deneyelim. Deniyorum, ısırıyorum.
Orada biz kanallara bakalım. Sen bize tadını söyle. Stroopwafel'a benziyor. Arada karamel var. Değil mi?
Ben biraz yiyebilir miyim? Çok güzelmiş bu.
O zaman afiyet olsun.
Hmm, teşekkürler.
Denemelere devam. Evet. Amsterdam'da ünlü olan şeylerden biri de Hollanda'nın peynirleri. Şu gördüğünüz yuvarlaklar peynirler.
Böyle peynircileri çok göreceğiz. Şimdi zaten bu videonun içerisinde de bir sürü peynirciyle karşılaşacaksınız. Biz de ailece bir peynirci olarak e, hazır fırsatımız varken mutlaka deneyeceğiz.
Çok tavsiye edilen bir mekana geldik. Cannibale Royale. Birazdan arkadaşlar bifteklerini ve hamburgerlerini deneyeceğiz. Evet, Hollanda'da denemeler yapmaya devam ediyoruz. Şu anda çok övülen Cannibale Royale'dayız. Ee, burası bir steakçi ve burgercı. Burger deneyeceğiz ama başlamadan önce her ürünle beraber önerdikleri bazı biraları falan var. Ee, benim aldığım e, biftekle arkadaşlar Two Chefs Brewing diye bir bira önerdiler. Ben hani şey zannetmiştim, direkt bildiğiniz böyle geliyor. Hollanda'da üretiliyormuş. Şu şekilde. Şu şekilde dökeyim hatta biraz bunu göstermek istiyorum. Tadını merak ediyorum. Benim yiyeceğim bu arada arkadaşlar, onu da göstereyim hemen. E, ribeye steak, e, tuz, e, ayrı bir böyle değişik bir soğan var. Sanki turşu haline getirilmiş gibi. Güzel pişmiş gibi görünüyor. Şimdi hemen bir tadına bakayım etin. Çünkü burayı steak olarak çok önerdiler. Şöyle göstereyim. Dana eti bu arada. Arjantin usulü olduğunu söylerler. Çok lezzetli. Gerçekten öyle. Hemen Merve'nin yiyeceğine geçiyoruz. Burgerları da çok meşhurmuş. Merve, sen ne seçmiştin?
Ben de burger seçmiştim. E, Le Magnifique olarak geçiyor. İçerisinde böyle e, neydi?
Magnifique.
Salatalık, küp küp kesilmiş salatalık, e, biraz hardal, biraz böyle beyaz peynirin eklendiği bir hamburger.
Evet.
Bakalım tadına bakacağız.
Ünlü yerlerden birine daha geldik. Stroeperia. Ee, bu Stroopwafel denilen bir waffle türü var arkadaşlar. O waffle'dan yiyeceğiz. Şöyle ambiyansı da gösteriyorum. Şuradan gireceğiz. Açık. Bu çok ünlü bu arada. Yani bayağı bir mazisi var. Neredeyse yüz yıllık. Gidiyoruz. Hadi yiyelim artık. Thank you. Şuradan yapıyorlar. Ben şunlardan koydurmak istiyordum ya. Anlat bize bakalım.
Şimdi bendeki klasik, klasiğin içerisinde karamel var.
Bendeki Nutellalı.
Sıcak. Zaten inanılmaz güzel kokuyor. Bence çok başarılı. Biz birer birer aldık. Obur olduğumuz için normalde bir tanesini bölüşebilirsiniz.
Evet. Evet, yine bir kanalın yanındayız. Ve neredeyiz?
Merhaba.
Şuradan size göstermek istiyorum. Eski kilise Oude Kerk olarak geçiyor. Bu sokakta Oude Kerk sokağı. Bu da eski kilise dostlar. Evet, Rijksmuseum'dayız. Bize arkadaşlarımız bu müzenin kafesinde mutlaka apple pie yememizi önerdi. Ee, Amsterdam'da apple pie çok meşhur. Ama biz bir de böyle bir şey duyduk. Ne duyduk? Ee, Red pepper soup. Ee, ilginç bir çorba. Ee, biraz acı da. Acısı varmış içinde, öyle diyorlar. Şimdi tadına bakacağım.
Kokuyor zaten. Acı acı kokuyor, onu alıyor musun?
Evet. Alıyorum. Ee, avokado falan, mısırla falan süslenmiş.
Yanacağız.
Şimdi bakacağım.
Hadi bakalım.
Kırmızı biber çorbası.
Acı mı?
Lezzetli. Çok acı değil.
Hmm.
Biberler fırınlanmış ve e, terbiye edilerek çorba haline getirilmiş. Ama gerçekten çok başarılı.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Evet.
Lezzet denemeleri yine. Yani bu Apple Crumble gibi, evet.
Apple Crumble diye geçiyoruz değil mi? Bakalım.
Bizim yiyeceğimiz de onun gibi bir şey sanki burada.
Bakalım.
Evet.
İyi mi fena mı değil?
Yine fena değil arasında.
Tamam, teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Evet. Teşekkür ederim. Fabel Friet'in sırasındayız. Patates olarak çok meşhur olduğunu söylüyorlar. Zaten sıradan da anlayacağınızı düşünüyorum. Ee, bugün günlerden cuma, yani hafta içi bir gün aslına bakarsanız. Ama sıra oldukça kalabalık. Dün mesela hava kapalıydı ama bizim işimiz vardı. Sıraya giremedik. Bakalım lezzeti nasılmış.
Kok, kok. Neredeyiz? Amsterdam'da kanalın yanında biraz önce Faber'den çıktık.
Fabel Friet'teyiz. İnanılmaz organizeler bu arada. Tebrik ettim kendilerine. Küçük patates dükkanı. Ve e,
Ben şöyle göstereyim Merve'nin yediğini. Arkadaşlar şöyle.
bayağı başarılı. Bayağı.
İyi değil mi?
Evet evet iyi.
Neden bu patates dükkanının önünde bu kadar sıra var sorusunun cevabı.
Bence çok başarılı. Sizi de bekleriz.
Teşekkürler, afiyet olsun.
El salla. Bayağı da büyüdü.
Caramel, milk chocolate, white chocolate, dark chocolate.
Doe maar twee van deze. Dat was
Amsterdam kurabiyesi yiyoruz bu sefer. Bakın şurada. Hemen deniyorum. Sizin için arıyorum. Yine burada da sıra var bu arada. Faber gibi. Bir tane beyaz çikolatalı.
Şöyle sırayı da göstereyim. Burası daha hafif.
Evet, bir tane beyaz çikolatalı. Bir tane de e, normal sütlü çikolatalı aldık. Kokusu çok güzel. Bildiğiniz aslında Starbucks cookie'ye benziyor. Ne vardır ya cookie, bir yassı şekilde olan.
Çok lezzetli. Yadsınamaz. Harika.
Sıraya değer mi?
Yani sıraya değer mi? Değmez bence bu kadar sıra beklemeye. Herhalde lokalde başka bir yerden de alınabilir diye düşünüyorum.
O zaman devam.
Artık hava karardı ve bir tramvay durağındayız. E, lezzetli bir pizzacıya gideceğiz. Yine arkadaşlarımızın önerisi. E, şunu göstermek istiyorum. Bu bir tramvay durağı. Şurada e, görüyorsunuz belki. Hemen şöyle göstereyim. Dakikaları falan söylüyor. İnanılmaz dakik arkadaşlar. Tam söylediği dakikada geliyor. Hemen güncelleniyor. Bu arada tramvay hattı e, şehrin neredeyse tamamını kapsıyor. Metronun da olduğunu söylemiştim. Lezzet testi, lezzet durağı. Bu sefer de Enni'deyiz arkadaşlar. Nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Enni. Bunu da yine arkadaşlarımız önerdi, söylemiştim. Bir pizzacı. Ee, sahipleri, çalışanların bazıları İtalyan, öyle hissettim. Şimdi ilk önce bir starter geldi. Garlic bread. Sarımsaklı ekmek. Tadına bakacağım şimdi.
Hadi çabuk bak.
Hatta şöyle şöyle bir şey yapıyorum.
Tabağına al istersen.
Tabağıma da alıyorum. Ardından pizzalarımız gelecek. Of, çok güzel. Hamur böyle biraz hafif koyu. Başarılı. Makas gelen pizzacı. Pizza ile beraber makas geliyor.
Mükemmel.
Ben ne söyledim? Old school söyledim galiba. İçinde domates sos, ee, sarı domates sos daha doğrusu ve sarı domatesler.
Sarı domates.
Ardından e, buffalo peyniri, fesleğen.
Şey,
Fesleğen var. Hemen deniyorum. Of, çok iyi. Şuna bakar mısınız?
çok sıcak yalnız, dikkat et.
Evet. Bu arada içeride İtalyanca konuşuluyor. Bütün çalışanlar İtalyan. Harika. Yemeğin sonunda da tatlı geldi arkadaşlar. Tabii ki bir İtalyan pizzacıda, İtalyan restoranda en güzel şey tiramisu'dur. Hemen tiramisu'yu deniyoruz.
Kreması çok güzel. Aynı şeyi kedi dilleri için söyleyemeyeceğim. Daha iyisini yedim. Ama pizzası gerçekten iyi.
Pizzası muhteşemdi. Kaaskelder. Burada orijinal store'u.
Evet, Amsterdam deyince aklımıza ne geliyor? Peynir geliyor. Birkaç peynirci göstereceğiz size. Bir tanesi Amsterdam Cheese Company. Şimdi bir girelim içeriye. Buram buram peynir kokuyor. İstediğiniz peynir tadabiliyorsunuz. Her yerde peynirler var açık.
Bence ötekiler gelenekseller daha güzeldi.
Öyle mi?
Hmm.
I now I'm gonna show you because I think that's the problem when it's turning on again all the time. That is in the, in the there is like a mood. There is piano X. Um, but I know it's on now because when I was downstairs the fan started working. That's my theory. Maybe it's gonna be
Deneyeyim mi?
Hı hı.
upside, but.
Ne?
Beğendim. Bence sadesi daha güzel ama bu arada.
Hmm.
Hı hı.
Uğruna kuyruk beklenen kurabiyeci. Van Stapele. Zaten saat onda açılıyor ve akşam saat ona kadar. Tabii eğer biterse hamur arkadaşlar ona kadar da değil. Şurada hamuru görüyorsunuz, yapılışını. İnsanlar çalışıyor. Arkada fırınlar var. Tarihi bir yer bu arada. Kutuya şöyle çikolata basılıyor. Ondan sonra bu şekilde fırına veriliyor. Ve ürün biraz böyle e, pişerken yüksekliğini kaybediyor. Bildiğiniz cookie haline geliyor. Hem yapım yerini izliyorsunuz.
Evet, Van Stapele'deyiz. Kurabiye deneyeceğiz. Açıyorum arkadaşlar. Bir açabilirsem eğer yiyeceğiz. Şöyle göstereyim. Kutusu bile özenli. Kat kat şöyle koymuşlar. Üzerlerine şey etmişler. Yine ben bir tane deniyorum. Of.
Hadi bakalım.
Acayip kokuyor.
Nasıl buldun?
Net bir şey söyleyeceğim. Amsterdam'da yediğim, sizin videoda izlediğiniz şeylerin içerisindeki en iyisi. Benim damak zevkim ama muazzam. Hani şeyi bir yana kenara koyuyorum. Kannibal'da yediğimiz hamburger ve eti tatlı olarak inanılmaz iyi. Teşekkürler.
Kindly remind you to keep your seatbelt fastened while you remain seated and be careful when opening the overhead bins. Thank you.